Merkez sağ siyaset geleneğinden geliyorum. 35 yıla yakın siyasi hayatımın tamamı orada geçti. Ben buraya bir siyasi partiden başka bir siyasi partiye geçmeye gelmedim. Ben buraya geçmişime sünger çekerek gelmedim. Ben buraya tümüyle değişerek gelmedim. Sizi değiştirmek için de gelmedim. E peki niye geldim? Çünkü bugün yapılacak tek şey birleşme. Çünkü bugün yapılacak tek şey dayanışma. Çünkü bugün yapılacak tek şey birlikte direnme, birlikte mücadele. Ayrı ayrı değil, birlikte mücadele. Cumhuriyet fikrini bir ulu çınar gibi düşünün. Cumhuriyet Halk Partisi ve benim geldiğim merkez sağ siyaset geleneği o ulu çınarın iki ana dalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bugün tarihi bir görev düşüyor. Onun için ben dedim ki ben buraya bir siyasi partiden başka bir siyasi partiye katılmaya gelmedim. Ben bugün buraya tarihi sorumluluğunu yerine getirmeye çalışan Cumhuriyet Halk Partisi'ne tarihi sorumluluğunu yerine getiren bir demokrat olarak geldim.
Bize gönlünü açan başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e ve siz Cumhuriyet Halk Partililere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Biz Cumhuriyet Halk Partili değildik. Bunu Twitter'da yazmaya başlamışlar. Sen Özgür Özel'e şöyle söylüyordun eskiden diye. Ne yaptın, helalleştin mi? Ben Özgür Özel'e bir kere daha teşekkür ediyorum. O zaten benden davasını geri çekerek benimle helalleşmişti. Sağ olsun.
Biz helalleştik. Ama helalleşemeyenlere soruyorum. Siz Soma'dakilerle helalleştiniz mi? Siz Ankara tren garındakilerle helalleştiniz mi? Siz İliç'le, Amasra'yla helalleştiniz mi? Siz en son Bolu'da 78 canla helalleştiniz mi? Siz daha geçen haftalarda intihar eden, mülakatta elenen mert evladımızın ailesiyle helalleştiniz mi? Salih kardeşimin de dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne asla CHP'yi kendimize benzetmeye gelmedik. CHP'ye de benzemeye gelmedik. Biz sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine geldik. En önemlisi biz demokrasinin, dayanışmanın, gücün, iradenin ve kurtuluşun son kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldik. Bütün Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partililere çağrıda bulunuyorum. Öylesi bir dönemdeyiz ki sen benden büyüksün, ben senden küçüğüm kavgasını yapacak dönemde değiliz. Sen beni yeneceksin, ben seni yeneceğim kavgasında hiç değiliz.
Hem Sayın Enginyurt'a hem Sayın Salih Uzun'a bundan sonra gerek mecliste gerek 81 ilimizde 973 ilçemizde bizimle birlikte verecekleri demokrasi ve yeniden kurtuluş mücadelesinde başarılar diliyorum. Aramıza hoş geldiniz diyorum. 78 vatandaşımızın hayatını kaybetmesine neden olan Kartalkaya otel faciasının üzerinden tam 2 hafta geçti. İçişleri Bakanı olay günü tüm sorumluların 10 gün içinde belirleneceğini taahhüt etmişti. Bugün o sözün üzerinden tam 14 gün geçti. Sorumlular ortada yok. İhtiyaç gördük, heyeti genişletiyoruz dediler. O günden bugüne yeni bilirkişiler geldiler, birkaç gün çalıştılar. Ama ne eski rapor, ne o rapora yeni bilirkişilerin ilavesi, ne ayrı bir rapor, ortada hiçbir rapor yok. 14 gündür bilirkişi raporu olmaksızın Tutuklamalar yapıldı ve 14 gündür halen daha Bolu Cumhuriyet Başsavcısının Ankara'dan yediği tazyik üzerine hakikatten AK Parti'yi nasıl sıyırırım, buraya Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl bulaştırırım, bunun çabası var. Ben buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Bu bakanı derhal görevden alınız. Meclis facianın araştırılması ile ilgili bir araştırma komisyonu kurdu. Hepimiz de süreçleri yakından takip ederek adil yargılama, delillerin doğru tartışılması, delillerin karartılmaması noktasında hukukçu milletvekillerimizle, barolarla, meslek örgütleriyle birlikte işin üstünde olacağız. Ama bu işin yerelde değil, daha yukarıda, burada, Ankara'da, tepelerde sorumluları var. Bunları bir savcı tutup da sorgulayamıyor. Örneğin Turizm ve Kültür Bakanı'na sorulacak çok sorunun, arılacak çok cevabın ve gerçekten sorulacak bir hesabın olduğuna bu milletin %99.9'u ikna olmuş durumda. Ama bunu yapmak için bir soruşturma komisyonu kurmak gerekiyor mecliste. İşte bunun için bu meclise görev düşüyor. Bir soruşturma komisyonu önerisini hazırladık. Bu hafta içinde önce bütün muhalefet partilerinin değerli grup yönetimlerine ziyaretlerde bulunacağız. AK Parti ve MHP'ye o gün sesleneceğiz. Milletvekillerine teker teker ulaşacağız. Yarın ben Adıyaman'da olacağım. Ertesi gün Kahramanmaraş'ta, ondan sonraki gün Hatay'da. İmar aflarıyla toplayıp dirençli kentler için bir kör kuruş harcamayan, o depremin olmaması için bir kör kuruş harcamayan, deprem olduğu andan itibaren ki beceriksizlikleri. Millet sefalet içinde ayakları bileklerine kadar suyda dururken, ilk önce hiç olmazsa bir çadır bekliyorken, kar altında, yağmur altında, çamur içinde duruyorken çadır sattıranları ve daha depremin 3. gününde seçim odaklı konuşmalara başlayanları, bir yıl içinde herkes evine girecek diyenleri unutmadık. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak 11 ilde toplam 90 milletvekilimizle birlikte önümüzdeki 3 günde depremde yıkılan neresi varsa, hasar gören tüm illerde, tüm ilçelerde var gücümüzle olmaya, onlara 2 yıl önce olduğu gibi 2 yıl sonra da dokunmaya, dinlemeye, anlamaya, onların sorunlarını yeniden meclise taşımaya, onların sorunlarını yeniden kamuoyunda görünür kılmaya deprem bölgesine gidiyoruz. Depremin ardından yapılan yargılamalar tam bir fiyaskodur. 2031 soruşturma var, 1397'si hakkında iddianame düzenlenmiş. Ayrıca 2031 dosyadan karara bağlananlar 75'tir. Oran %2,7'dir. Yani her 100 sorumludan 97'si henüz haklarında bir karar verilmemiştir. Yani her 100 aileden 97'sinin adalet beklentisi devam etmektedir.